Kocaeli'nin coğrafi işaretli ürünleriyle yükselen marka değerleri. Kocaeli'nin toprağında, elinde, sofrasında geçmişin izini taşıyan on beş tescilli değer var. Her biri coğrafi işaret belgesiyle korunuyor. Her biri bu şehre ait. İzmit pişmaniyesi, İzmit simidi, Gebze bayram çöreği, Kandıra karpuzu, Kandıra dartısı, Değirmendere fındığı, Hereke yün ipek el halısı, Kandıra bezi, Kandıra manda yoğurdu, Karamürsel sepeti, Hereke yün el halısı, Hereke ipek halısı, Nüzetiye bebeği, Karamürsel samanlı zeytini ve Karamürsel simit dolması. Hereke ipek halısı. Osmanlı zarafetinden günümüze dünyanın en seçkin halılarından biri kabul edilen Hereke İpek Halısı, Osmanlı saray sanatının günümüze uzanan zarif bir temsilcisidir. on dokuzuncu yüzyılda Sultan Abdülmecid'in himayesinde saraylara özel dokunan bu halılar, bugün hala aynı incelik ve ustalıkla üretiliyor. Yün, ipek ve altın ipliklerin uyumu, Kocaeli'nin sanatla yoğrulmuş kültürünü yansıtır.
Keten Kocaeli'de oldukça önemli bir kullanım alanlarına sahip. Ketenin tohumundan ektik. Şu şekilde bir çiçeği var. Maviye yakın böyle eflatunumsu bir çiçek var. Keten çöpü, ketenin çöpünü dahi manavlar ziyan etmez. Bununla kırlentler ve yastıklar doldurulur. Keten ipi halen daha tesisatçıların kullanmış olduğu ipler.
Kandıra'da keten bezin coğrafi işaretini aldık. Bu da keten bezinin ham maddesi keten.
Burada keten köküyle tarladan alınmış, yani ip yapmak üzere hazırlanacak. Keten köküyle alınıyorsa ip yapılır. Eğer kesilerek alınıyorsa da tohumları bezirhanede sıktırılarak yağ olarak kullanılır. Sapları da kuruluk, kümes ve benzeri küçük yapılarda kiremit olarak serilir. Keten burmaları çıkrıklarda ip haline alır. İp sarıldıktan sonra keçirelerle çileler ya da yumaklar ya da masuralar sarılır. Burada gördüğümüz düzen, tarağı ve mekik makaralar var. Her evde bir düzen bulunur. Tezgah da diyebiliriz adını ama manavlar düzen adını verir. Yataydır. Ee, burada kilim dokuması ya da e, kumaş dokuması yapılır. Coğrafi işaretli ürünümüz Kandıra bezi artık hayatımızın içine girmiştir. O az önce gördüğümüz küçücük bir tohum tanesi kumaş olarak da yine manavların günlük kullanımında yer almakta.
Karamürsel sepeti ise yalnızca bıçak kullanılarak kestane ve fındık ağacından yapılan eşsiz bir el sanatıdır. Her iki ürün de doğaya saygıyı, emeği ve estetiği buluşturur.
Geleneksel kıyafetleri ve yerel motifleriyle dikkat çeken döşeme bebekleri, bölgenin yaşam tarzını yansıtan kültürel objelerdir. Düğün geleneklerinden tarım işçiliğine kadar pek çok temayı simgeler, her biri ayrı bir hikayeyi anlatır. İzmit pişmaniyesi ve simidi. Kentin iki lezzetli sembolü. Tel tel ayrılan yapısıyla tanınan İzmit pişmaniyesi, sabırla yoğrulan ustalık işidir. Türkiye'nin dört bir yanına yayılan bu tatlı, Kocaeli'nin en tanınmış simgelerindendir. Diğer yandan İzmit simidi, odun fırınında pişirilen pekmezli hamuruyla, kendine özgü aromasıyla öne çıkar. Kandıra dartısı, kaymak bazlı özgün bir kahvaltılık lezzettir. Eşme cezeryesi, havuç ve cevizle hazırlanan sağlıklı bir tatlı alternatifi sunar. Karamürsel simit dolması ise, simidin içine özel harç eklenerek yapılan yenilikçi bir yöresel lezzettir.
Coğrafi işaretli ürünümüzdür Karamürsel simit dolması. Ramazan'a özel bir lezzettir. Halka adıyla fırınlarda satılır.
Bu ürünler bölge mutfağının yaratıcılığını ve çeşitliliğini ortaya koyar. Doğal beslenen kandıra hindisi, düşük yağ oranı ve zengin lezzetiyle sağlıklı beslenmeyi tercih edenlerin gözdesidir. Kandıra manda yoğurdu ise yoğun kıvamı ve yüksek probiyotik değeriyle hem besleyici hem de geleneksel bir üründür. Gebze bayram çöreği, yüzyıllardır bayram sofralarının değişmez tadıdır. Coğrafi işaretli bu çörek, katkısız yapısıyla on beş güne kadar bayatlamadan dayanabilmesiyle de benzersizdir.
Mancarlı pidemiz. Kocaeli'de yenilebilen bütün otların ortak adı mancar. Ispanak, pazı, pazıya, kaldırek ve benzeri bütün otların ortak adıdır aslında mancar. Çiğce dediğimiz ürün mutlaka içerisine konur. Kocaeli'de şu anda çiğceyi görüyoruz. Mancarlı pide de Kocaeli denince ilk akla gelen lezzetler arasında yer alır.
Her coğrafi işaretli ürün bir ustanın emeğini, bir ailenin geleneğini, bir yörenin hikayesini taşır. Bu ürünler yalnızca tüketilen nesneler değil, aynı zamanda yaşatılan kültürel değerlerdir.